Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İyi Pizza Güzel Pizza'ya devam edeceğiz. Aslında bu tavşan sepeti etkinliğinde ben bir video çekmiştim ama montajını yapamadım bir türlü ve üstünden çok vakit geçti. O videonun da bayağı süresi geçmiş oldu. Yine onu da zaten bu videoya ekleyeceğim. Başına onunla ilgili yaptığım şeyleri ekleyeceğim. Ama devam etmek istedim ve bu video ile birleştirip e, yayınlamak istedim. Şimdi yine bir güncelleme gelmiş oyuna ve güncellediğim için de bana yine küçük bir hediye olarak bahşişleri yarım saat otuz dakika yüzde elli arttırıyor. O yüzden hemen kabul ediyorum. Evet, dört gün kalmış. Ee, soruşturmada yardıma ihtiyacın var mı? Evet diyelim. Alicante'ye kabak poşetini sordun mu? Geçen gün onun bir sürü malzeme toplarken gördüm. Muhtemelen yakında ne yaptığını öğreneceğiz. Bana yorumlarda söylemiştiniz o kabak tohumlarını Alicante'ye sor, sonrasında sanırım Octavia sana kabak verecek diye. O yüzden gideceğiz şimdi Alicante'nin yanına. Tamam, teşekkür ederim sana da. Başka herhangi bir şey istiyor musun? Hepsi bu kadar. Şimdi şunu bir oynayalım. altı tane, şu ortadan başlayacağım ya. altı tane yumurta bul diyor bana. Ne istiyorsun? Mavi deseni olmayan altı tane renkli yumurta bulacakmışız. Yani böyle olabilir, böyle olabilir diyor, böyle olabilir diyor ama asla mavi çizgisi olmayacak. Yani mavi deseni olmayacak daha doğrusu. Tamam, mavi deseni olmayan şu bir. Başka iki. Mavi hiçbir deseni olmayacak. Şurada var. Şurada var. Beş. Hadi son bir tane kaldı. Altı. Buldum. <laughs> Yaşasın. Tamam. Acaba sekiz yumurta bulabilir miyiz? Denesek mi şansımıza? Hadi bir deneyelim. Çizgisiz yumurta bul diyor. Tamam, böyle olabilir. Zikzak olabilirmiş. Ama çizgi asla olmayacak diyor. O zaman şu var. Şu var. Şu var. Ha, bunlarda çizgi var. Şurada var bir tane. Ee, şurada var. Bunlarda da çizgi var. Şurada var. Şurada var. Ay, bir tane kaldı. Çizgi. Çizgi. on saniye daha istiyorum.
Ay bir taneyi bulamadım. Şaka gibi. Şu buldum. <laughs> Buldum, yaşasın. Tamam, bunu da bulduk. Bir hakkımız daha var. Tamam. Mavi olması yeterli yumurtada. Şurada var. Burada var. Burada var. üç mü oldu? dört, beş. Son bir tane kaldı. altı buldum. Tebrik ederiz diyor. Teşekkür ederiz. Tamam, başka da oynayamayacağız zaten. Zamanı geçti zaten. Şu kabak tohumlarını bir soralım. Canım. Gel bakalım buraya. Şimdi ne olacak ufaklık? İşte bu olacak. Bir, bir kabak tohumu torbası. Bunu nereden buldun? Buralarda kabak satan kimse kalmadı. Ne? Sen neden bahsediyorsun? Bu mümkün değil. Bende hiç kabak tohumu yok. Hayır. Doğru söyle diyelim. Peki peki bunlar benim ama onları yalnızca ayıları uzaklaştırmak için kullanıyordum. Yarışma başladığından beri dükkanıma deli gibi akın ediyorlar. Bak ben aslında... Bekle bir dakika. Ayılar ben bu tohumları aldığımdan beri dükkanıma saldırıyor. Yani... Şimdi dank etti. Gitmem gerek. Yakında dükkan kapanacak. Görüşürüz. Hayır ya. Niye gittin? E konuşmayı havada bıraktı. Cık. Ya bu ALICANTE var ya. Allah Allah. Teşekkür ederim. İşte bu dekorları yavaş yavaş değiştireceğiz para biriktirdikçe. Çünkü artık bir yükseltme kalmadı. Ay bismillah. Pist, benim ALICANTE. E, herhalde diyelim. Aa, hadi ama tüm gün boyunca ayılarla anlaşma yapmaya çalıştım ama hiç şansım yok. Bana favori turtamdan yapabilir misin? Çok açım. Ee, sucuklu sosisliydi galiba. Alicante'nin. Klasik etli. Tamam, bu Alicante'nin. Zazum'da bir vegan varmış. Veganı da hazırlayalım. Buraya, sen Alicante'ye. Al bakalım. Aa, bu pizza bir harika. Yani daha iyisini yapabilirdin çaylak. Sırf çok aç olduğum için yiyorum. Tabii tabii. Ee, tohum torbası ile ilgili... Hayır, elbette hayır. Bir hataydı. Octavia Zarena da bana incir tohumlarını vereceğine kabak tohumu vermiş. Bir süre hiç fark etmemiştim. Ayılara geri vermeme izin vermeden direkt dükkanıma saldırdılar. Senden incir istedim çünkü müşterilerim için elimde hiç kalmamıştı. Beni geçen gün tohum torbası ile ilgili sorguya çektiğinde kabak olduklarını ancak fark ettim. Ayıların ilgisi çeken şey de bu. Ayılar dükkanımı rahat bıraksınlar diye onlara kabak tohumlarını vermeye çalıştım ama anladıklarını zannetmiyorum. Bıraktığım kabak tohumlarını sen al, ben istemiyorum. Hem de belki ayılar artık senin dükkanını saldırmaya başlarlar.
on tane kabak tohumu kazanmışım. Tabii ki bunu hemen ekmem lazım. Şurada incir varsa incir alacağım. İncirim yok çünkü. on altıya çıkarırsak şu görevi elli dolar kazanacakmışız. Tamam, bunu bitirmek üzereyiz aslında. Fırın güçlendiriciyi de... Ay ne oluyor? Hey, bugün uğradığını görmedim. Müsait olduğunda biraz yumurta avlar mısın? Yerel bir ve- vegan pizza derneği toplantısına katılmam gerekiyor. Teşekkürler. Geride bırakmış olabileceğin harika şeyler için daha sonra mutlaka bir göz atacağım. Ama yapamıyorum ki. Her gerçek günün başında diyor. Yani bugün bir daha giriş yapamayacağım. Üzgünüm. Aa, Octavia geldi. Bir zamanlar kimsenin bilmediği bu kabakları şimdi hepinize dağıtacağım. Bu hata yalnızca bana ait.
Mela balaba.
Alicante'nin yaptığı hatanın sorumlusu benim. Yanlış tohum torbasını almış oldu.
Lula balaba.
Sorun yok diyelim. Halkın artık bu malzemeden haberi olduğu için onları memnun etmek adına tüm fırıncılara kabak tohumu satma yetkisi vereceğim.
Velela.
Hırsızı bir an önce yakala fırıncı, intikamımı almak istiyorum. Peki. E vermedin kabak tohumu, verdin mi?
Oh, öyle baba.
Ah. Merhaba fırıncı. Mağazada kabak tohumu satıldığını biliyorum ama çok yoğun olduğum için yetiştirme fırsatı bulamadım.
O
Benim için üç yüz kabak yetiştirebilir misin? Lütfen bana çok yardımı dokunur.
Ela vala.
Hazır olduğunda dükkanıma uğrayabilirsin. Peki o zaman ben de senin dükkanını araştırabilecek miyim? Hı? Zarena yarışması bitmiş olmasına rağmen kabak tohumlarını tüm fırıncılarıyla paylaşması çok hoş. Dükkanına yardımcı olacaksa onun için biraz kabak toplamaktan mutluluk duyarım. Sadece neden bu kadar fazla olmak zorunda? Ya evet, neden gerçekten bu kadar fazla istiyorsunuz? Bunu anlayamadım. Neden bu kadar fazla? Bir Çiçero'yu soralım. Teşekkür ederim. Devam edelim. En son kabak tohumu mu almıştık? Ne aldım ben ya? Tamam, ne almışım? Aa, <laughs> haberim yok aldığım şeylerden. Oh, ekinlerimiz olmuş. Onları hemen bir toplayalım. Hatta ekilecek ne varsa da ekelim. İncir, aa, kabak. Doğru, bize kabak tohumu gelmişti. Şu biberi de ekelim. Başka da bir şeyimiz kalmadı zaten. Yine tohumlarımız bitiyor. doksan beş dolarımız kalmış. Paramız kalmamış ki. Boynuz kulağı geçmiş gibi görünüyor. Bir ara bana sırlarını öğretmen gerekecek. Yani bir kişinin bu kadar çok ürünü hasat edebileceğini hiç sanmazdım. Teşekkürler. Gelin lütfen. Şuradan bir şunu alalım. Zazum'daki sosisli pizzamız var. Ay ne geldi. Buyurun canım. Kabak tohumu bulmuş olmana çok sevindim. Biliyorum son zamanlarda soruşturmayla meşgulsün ama eğer dinlenmeye ihtiyacın olursa biraz tohum ekebilirsin sanırım. Bahçe işleriyle ilgilenmek zihnini dinlendirmek için harika bir etkinlik. Ben de bitkileri bu yüzden seviyorum. Adeta benim küçük arkadaşım gibiler. Bu arada benim artık bahçeme dönmem lazım. Ekmek istediğim birkaç tohumum vardı. Görüşürüz fırıncı. Bay bay.
Ah. Hey, hala birkaç yumurta duruyor orada ama şimdi daha idare edilebilir gibi görünüyor. Harika diyelim. Yardımın için çok teşekkür ederim. Yumurta avlamada harika bir ikili olduk. İtiraf etmekten nefret ediyorum ama bu gerçekten eğlenceliydi. Evet, neredeyse her şeyi toplamanın biraz daha uzun sürmesini umuyordum. Bu arada Baked'in var mısın? Evet. Harika. Sana hemen bir arkadaşlık isteği göndereceğim. Eğer daha fazla yumurta çıkarsa sana haber ederim. Tekrar teşekkürler. Rica ederim. Pizzamın yarısı mantarlı, diğer yarısı soğanlı olsun istiyorum ve pestonun üzerine olsun istiyorum. İki sosisli mi vardı Zazum'da? Evet. Şu iki sosisliyi önden bir gönderelim. Bayağıdır oynamıyorum. Şu an bana bir farklı geldi oyun. Tezgah falan çok farklı geldi. Ne istiyordu? Pizzasının yarısı mantarlı, yarısı soğanlı. A, pesto dedi. Ah Merve. Yarısı mantar, yarısı soğan. Tamam. Böyle. Domatesim var, sarımsağım var, incirim azalmış, jalapenom var. Bunlar Zazum'un. Güle güle. Yani şu yirmi altı dakikayı çok iyi değerlendirmem lazım. Bir tane kabak ve jalapenolu, bir tane de et sever. İkisinde de pesto ve peynir olsun. Pesto isteyin, tamam mı? Aman sakın. Domates sosu istemeyin. Kaldı bu burada. Kabak ve jalapenolu. Ee, kabak şurada. Buyurun. on bir. Tamam. Güzel. on bir dolar verdi. Gel.
No, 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 no.
Hawaii pizzası mükemmel ama neden karides koymadıklarını anlayamıyorum. Bunların hepsi de pesto sosun üstüne olacak. Bir de çok pişmiş olsun. Yine pesto, yine pesto. Çok pişmiş olacak dedi. Hawaii pizzasında ananas, jambon vardı. Bir de karides istiyor hanımefendi. Tamam. Çok pişirelim.
Da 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 da.
Afiyet olsun. Buyurun, iki sosisli. Şimdi saat dört buçuk, bir domatesliyi kabul edelim. Ya şu süsleri falan değiştireyim, çok kötü oldu dükkanım. Patlıcan domatesin yanında ve peynirli bir buğday ekmeğinin üzerinde olmadığı sürece asla kabakla birlikte tüketilmemelidir. Peynirli düz ekmek üzerinde patlıcan, kabak ve dilimlenmiş domates, sossuz buğday hamuru. Sossuz buğday hamuru, düz ekmek üzerinde patlıcan, kabak, peynir, patlıcan, kabak ve dilimlenmiş domates. Tamam, bu beyefendinin de Sossuz buğday hamuru. Sen git. Zazum'da da bir tane domatesli vardı. Yaşasın. Boşa gitmedi. Küçük olunca denk getiremedim ya. Şu malzemeleri. Tamam, sen de git. Sen buraya, sen buraya. Buyurun. Buyurun. Aa, sosis koymayı unuttun mu? Eyvahlar olsun. Bir dakika. Şimdi gün bitmeden dekorasyonlara bir bakayım. Ay neyse, bir dakika, vakit kaybetmeyeyim. Bahşişler. Ya ben Flash'tan bilgi istemiştim diye hatırlıyorum.
No, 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 no.
Bahçene şöyle bir göz gezdirdim. Topladığın kabaklar harika görünüyor. Eminim tatları enfestir.
Da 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 da.
Çok isterim. Bilirsin pizzanın üzerine kabak koyan pek insan yok ama ben çocukken büyükannemin özel tariflerinden biriydi. Üzerine soğan da eklerdi. Sen de yapmayı denemelisin.
Pa da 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 da.
Kabak ve soğan istiyor. Zazum'da ne varmış? İki suprem varmış. İki supremi de yapalım. Bu sefer unutmayayım. Niye ben sosis unutmuşum ki? Al canım.
Oh, ba ba da da.
Bu tıpkı nenemin pizzasına <laughs> benziyor. Vay canına, bu pizza beni nenemin bahçesindeki yaz tatillerime geri götürdü. Bu nostaljik pizza için teşekkür ederim fırıncı. Ne zaman istersen canım. Şu bahçeden kabaklarımız nerede? Biraz daha kabak toplayalım. elli kabak daha topladık. üç yüz'e üç yüz. Gidiyorum. Topladım kabaklarını.
Ila vala.
Vay canına, ne çok kabak yetiştirmişsin. Teşekkür ederim.
Ila vala.
Araştırma zamanı. Yeni pizza kombinasyonları yazmam gerek. Dükkana istediğin kadar bakınabilirsin ve şey, bana göstermeyen, göstermen gereken bir şey var mı? Yok şu an. Bir bakalım dükkanına. Diploma. Cicero'nun bu kadar başarılı olmasına şaşırmamalı. Bulunduğu noktaya gelebilmek için çok çalıştı. Antik tarif parşömeni. Cicero antik pizza tariflerini modern bir bakış açısıyla yeniden yorumlaması bilinir. Leziz. Mariner Buratta, Jules Caesar'ın pizza piyasasını ele geçirmesini önlemeye çalıştı. Bu sebepten dolayı sürgün yedi ancak onun bu, bu ihaneti Cicero'nun aile işletmesini nesiller boyu etkiledi. Aa, aile fotoğrafı. Şuraya bir bakalım. Küçük arkeolojik eserler. Nick'in grubunun demo albümü yüzde kırk yediye düştü.
Ay, aratmayacak bana artık. Aile yadigarına benziyor. Bir sürü eski pizza yadigarına sahip olmalılar. Pizza dükkanı keşfi. Tamam diyor artık.
Ulababasiba.
Tamam, peki. Gittik. Marinar Burrata, Burrata. Marinar Burrata Jülpezar'ın pizza piyasasına tamam. Sürgün yedi diyor. Aile fotoğrafı. Diploma, antik tarif parşömeni. Şeyi çağıralım. Şu adamı. Neydi adı? Adını hatırlamıyorum. Zazum'da ne vardı? İki Supreme, onu yaptık. Benim için hangi kanıtları topladın? Şunu bir gönderelim.
No, no, no.
İnsanların bu hikayeyle neden bu kadar ilgilendiğini hiç anlayamıyorum. Doğru düzgün hiçbir kaynağa dayanmıyor ve Cicero'nun arkeoloji kariyeri bundan çok daha ilgi çekici.
Animal, animal,
Başka? Hepsi bu kadar.
mama, mama, mama.
Birinin yarısında sucuk olmayacak. Hepsine de pesto sos koy lütfen. Supreme pizza. İki tane Supreme pizza. Pesto sos. Birisinin yarısında sucuk olmayacak. Mantar niye böyle oldu? Aa, peynir koymadım. Tamam. Diğerini normal hazırlayabilirim. Çok karışık hazırladım bir öncekini. Çok pişmiş falan demedi değil mi? Tamam. Git bakalım. Buyurun. Aa, teşekkür ederim. Seni kadar güzel dedi. Domates sosunda karides mükemmel oluyor. Pesto sosunda nasıl olur acaba? İki kere fırından geçir lütfen. Karidesli pizza, pesto soslu, çok pişmiş. Aman hiçbir şeyi atlama Merve. Sonra laf ediyorlar. Ne diyor? Üstünde patlıcan, dolma biber, soğan, patlıcan, dolma biber, soğan, mantar ve tavuk. Buyurun. Afiyet olsun. altı dakikam kaldı. Ne? Zeytinli pizza alabilir miyim? Pesto soslu. Aa, geldi gibi gitti.
yüz yirmi dolar kazandık. Devam edelim. Vakit kaybetmeyelim. Bir margarita varmış. Aha, flash geldi. Al bunu fırıncı. Cicero, Hamburg'da olduğu dönemde Sucukamo'nun mezarını bulan arkeoloji öğrencilerinden biriydi. İnanabiliyor musun? Soruşturmada yardım dokunur mu bilmiyorum ama ilginç bir şeye benziyor. Ne aldık? E, ne aldık? Bir dakika. Sucukamo'nun mezarını bulan öğrenci kazı grubunun bir parçası olduğuna inanamıyorum. Ne kadar harika. Değil mi? Sucukamo'nun mezarını bulmuşsun diyelim.
Ba-ba-ba.
Şunu bir gösterelim önce. Bu dergiyi neden hala burada tutuyorum bilmiyorum. Çöp. Neden?
Hello, ba.
Bunların hepsi yalan. Marinar hakkındaki hikayelerin hepsi birer kurgudan ibaret. İnsanlar bu hikayenin ailemi nesiller boyu ne kadar etkilediğini anlamıyor demiş. Üzgünüm, dergiyi yırtmak istememiştim. Sen en iyisi git. Aa, yırttı vallahi. Vay canına, onu daha önce hiç bu kadar duygusal görmemiştim. İnsanların ailesi hakkında yazdığı tüm korkunç şeyleri okumak onun için zor olmalı. Alicante'ye gitsek verelim iki tane. Ne olacak ki? Şimdi ne olacak ufaklık? Ya Cicero'yu soralım. Ya yırttı ya. Şu an ipucunu yırttı. İpucu kalmadı. Ya bunların hepsini gösterdik biz ya. Üf, tamam. İlk pizzamın kırmızı soslu yarısında sadece peynir, yeşil soslu yarısında ise kabak olmalı. Diğer pizzada ise yeşil sos, az miktarda pastırma ve jalapeno olmalı ama peynir olmamalı. Şimdi iki tane pizza istiyor. İlk pizzamın kırmızı soslu yarısında peynir, yeşil soslu yarısında kabak olmalı. Bu tamam. İkincisinde de diğer pizzada ise yeşil sos, az miktarda pastırma ve jalapeno olmalı. Pastırma ama az miktarda diyor. Jalapeno ve peynir olmamalı diyor. Harika, tam istediğim gibi dedi. İyi ama bir dakikam kaldı. Aman. Al. Hadi git hemen. Yine bir vegan ve yine aldım. Yarısı zeytinli hamsili, diğer yarısında da biber, ananas, sucuk, sosis, jambon ve pastırma ama bibersiz. Ne diyor? Şimdi yarısı Zeytinli hamsili. Peynirsiz mi diyordu? Bibersiz. Yarısı zeytinli ve hamsili. Diğer yarısında da biber, ananas, sucuk, sosis. Bir dakika. Yeşil perideki hiçbir malzeme olmasın diyor. Ananas, sucuk, sosis. Ananas, sucuk, sosis, jambon ve pastırma. Tamam, böyle istiyor işte. Zazum'da ne aldık biz? Allah kahretmesin, vegan aldık. Altı buçuk oldu. Çok bekledi. Rica ederim, pek beğendiremedik ama kusura bakma.
Oh, ba ba da da.
Hazır canım. Al.
No no no
altı kırk beş. Kabul edeyim ya, bir tane patlıcan diyor. Margarita pizzada tadı kabaklı bir margarita pizza, bir de patlıcanlı pizza. Bu Zazum'un. Karıştırmayayım. Afiyet olsun. Aa, bitti. Bahşişler. Buyurun. iki yüz kırk beş dolar oldu. Tuzlu denizci ve pesto istiyorum. Domates değil. Afiyet olsun. Aa, bitirdik günü. yüz on yedi dolar kazandık. yüz seksen sekizinci güne geçmeyeceğim. Ya bu beşinci bölümde biraz ağır ilerliyoruz gibi geliyor bana. Hiç yol alamıyor muyum acaba diye düşünüyorum. Şu anda da oklar sanki Cicero'yu göstermeye başladı. Ama emin de olamıyorum. Bakalım. Çözeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.